Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, yanımda Birkay var. Scary Teacher. Şöyle video başlamış mı? Tamam. Oynayalım. Arkadaşlar ben bu banyo bölümündeyim. En zor bölüm ya, bu bölüm zor ya. Ya niye Golden Key? Şey yapacağım. Şampuanı bir şey yapacağım. O odayı bulmalıyım.
Evet arkadaşlar ben, e, ben de buradayım. Arkadaşlar benim kanalıma da girebilir.
Arkadaşlar Birkay'ın kanalına da girmeyi unutmayın. Unutmayın. Benim videom bu. Şimdi
Arkadaşlar benim kanalıma da girin. Benim kanalım da var. Güzel videolar çıkıyor.
bana göre ben de varım, şey yapma. İn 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 in. İşte böyle adam ol ya. İn bir aşağı. Bir aşağıda keyif yap.
Bir git lan. Değil mi Yusuf? Arkadaşlar e, şey, bunun ismi Screecher değil. Küçük enişte. Çünkü küçük.
Ya bir kay, bir kay bir daha öyle demeyecek arkadaşlar. Küçük enişte değil. Bana ne yapayım? Heh bu.
Baksanıza çok garip aynı zamanda baktığınızda.
Yok.
Bir de sabun. Dökelim. Dökemiyoruz.
Tamam öyle. Ben şimdi şuradan böyle atlarım. Sonra köşeye şey yaparım. Köşede bitecek video. Yani böyle düştüm. Aa, bir şey olmadı. Bir saunaya üstüne çıkalım ya. Arkadaşlar ben bu oyunu ben e, Scary Teacher'ı e, e, dün akşam yükledim. Oha! İzliyoruz Scary Teacher'ı.
Bende niye böyle olmuyor?
Ben bir kere daha gördüm. Eldiven vardı. Oha! Oğlum sapık mı lan? Bir de banyoya girerken izliyor. Yuh.
Kim?
Şey ama böyle yapmışlar. Yani. Oha pembe oldu. Ama bir şey olmadı ki.
Hı.
Kaybettik görevi. Şimdi
Ortamı sokacak, sıkacakmışız değil mi?
kaybettik. Of of.
Onu daha da güzelleştirdik. Değil mi?
Yo, iğrenç oldu. Dünyanın en iğrenç kadını. Değil mi?
Çocuklara kötülük yapıyor. Aslında o öğretmendi.
Evet. Ama kötü.
Evet. Arkadaşlar Yusuf, e, Yusuf'la bir karar verdik. Korkunç Baldi oynayacağız. E, belki değil mi?
Telefonu telefonu yükleyince oynayacağız.
Evet, Korkunç Baldi. O da öğretmen ama çok kötü. Dövüyor ama.
Evet, o dövüyor. Bu dövmüyor. Bu kızıyor. O anında dövüyor.
Evet. Bir şeyler çözemezsek sopayla dövüyor.
Evet.
Bir gün onu da çekeceğiz Yusuf'la beraber.
Evet.
Ben de çekebilirim Yusuf'la beraber. Değil mi Yusuf?
Evet. O zaman burada.
Arkadaşlar böyle korkunç filmli oyunları e, seviyorsanız, daha da e, gelmesini istiyorsanız video like ve yorum yorumu açmayı unutmayın.
Hadi aşağıya inecek.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Yorum atın. Ee, bir de çalış saatini tıklayın. Bir de en önemlisi kanalıma abone olun.
Evet. Bir, bir de benim. Ben de korkunç filmler atıyorum.
Evet. Evet. Evet, birkaç da korku filmi atıyor. İki el yaptık onu.
Hem de e, bir tane korkunç film var. Neydi ya ismi? Bir tane.
Hmm, Granny. Tamam. Tamam. Arkadaşlar Birkay bana bir şey dedi. Ee, anlayamadım ben. Arkadaşlar evini şimdi hatırladım.
Evet, elim mum çekmiştik biz de Yusuf'la beraber.
Ha, Hamza ya ha, Hamza yoktu. Hamza var mıydı? Vardı.
Y- yoktu.
Hamza Hamza vardı sen. Vardı. O zaman bir kel olacaksın.
Evet vardı vardı evet. Arkadaşlar.
Elimiz boş ama izliyoruz.
Arkadaşlar bu arada Hamza bir tane e, video çekerken osurmuş.
Evet, bir kere videosunda. Tamam bir benim videomda sapık şeyler söyleme. Aç bakalım ağzını. Ee, biber geliyor. <laughs>
Arkadaşlar Hamza
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar çok komik.
Arkadaşlar e, bir kere hani e, benim videomu izlemişsindir. Video durduk, Hamza öyle bir pis kokuttu ki kokudan öldürdü bizi.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar bir de biz bu bu Birkay'la gülmeye challenge çektik. E, gülmeye challenge durdurduk. Bu acı biberi yerken ağzıma yandı ağzım. <laughs>
Ama video maalesef atamadık çünkü evet, tam video durdurduk, telefon kapandı ve silindi.
Evet, çünkü telefon kapandı. Çünkü hı. Video yüklenmedi.
Ben demiştim ki içeride koyak ama Yusuf hayır dedi ve kapandı.
Param gitti. Evet. Koyacaktık. Ben hangisini keseceğimizi biliyoruz. Bu görev easy.
Bu görev çok kolay. Arkadaşlar Evil'ın Yusuf da çekmiş herhalde.
Şöyle marketimize bir girelim. Su. Oha, oyunu bug'a soktuk. Enerji yerini az önce arkadaşlar baktıydı. Gördünüz.
Evet. Ve sınırsız enerjimiz oldu.
Evet, sabah sporu. İyi olmadı ki, bak sıfır.
Hadi.
Vermiyor. Hadi.
Sen değil bak. Hadi. Hadi öğretmen. Sen git bir içeride e, yemeğini ye, uyu falan bir şeyler yap.
Arkadaşlar şey biz e, bilgisayardan video çekeceğiz.
Bir de bunu oku.
Başlayacağız Yusuf'la beraber. Değil mi Yusuf? Ama ben çekemeyeceğim çünkü bizim yok bilgisayarımız.
Evet. Var ama e, bunlar e, bunlar şey yapmıyor, oynamıyorlar çünkü e, şeyi eksik.
Bu.
E, neydi?
Format attırması lazım.
Evet.
Ama e, adam kullandığı için biz e, kullanamıyoruz.
Ben sana söyledim.
Yani bilgisayarın şeyini kullandığı için o yüzden veremiyor. Arkadaşlar e, bilgisayardan last ters çekmeyi düşünüyoruz Yusuf'la beraber. Ama benim yok olmaz.
Evet, bunların bilgisayardan bizim bilgisayarda yüklenmiyor. En iyi sizin bilgisayar yükleniyor. Bunların bilgisayarı keşke ama eski bilgisayara benziyor.
Ama değil.
Ne bir bir üçlü
Arkadaşlar bir tane çatışlı çatışma çatışmalı e, oyun oynayacağız. Bakalım kim yenecek.
İkili çatışma bilgisayardan bizim bilgisayar.
Evet.
Ha ha ha. Kafan. Kafan dolma oldu.
Üst üste iki tane video çekeceğiz.
Ama video kaç dakika olduğuna bile bakamıyorum. Bir dakika, bakma.
Arkadaşlar bu yapmadık. Parmağımızdan çıkartıyoruz.
Evet, yemin billah pırt yapmadık.
Parmağımızdan çıkarttık.
Ya
Parmağımızdan çıkarttık yemin billah.
param var o kendisi ya.
Zaten e, bu yapsaydık şey, e, e, video durdurmak zorunda kalırdık.
Evet.
Hmm, bu yapmadık. Şey, gerçek söylüyoruz.
Evet tamam ya.
<laughs>
İşime lan. Seni terbiyesiz. Sen ne yapıyorsun öyle?
Arkadaşlar kanal abisi geldiğinde iki, iki üst üste video çekeceğiz. Bir tane daha video çekeceğiz. Ama o da büyük zaten. Değil mi?
Evet. Dur gidip şeyi alayım.
Like atmayı unutmayın bu arada. Like şelalesi bekliyoruz.
Evet. Arkadaşlar Birkey'in videosunda Birkey'in annesi dedi ki çok beklersin. <laughs> Çok komik. Takıyoruz. Ben takmak istiyorum. Sen dinlen. Biraz dinlen, ben. Benim bir işim var. İşimi yapıp geliyorum. İşimi yapıp çıkıyorum evimden.
Arkadaşlar Yusuf e, bu arada benim videomda hep küfür ediyor ama kendi videomda etmiyor. Değil mi?
Yok yok. Suyu döktüm. Ve...
Kapıyı kilitlemiş.
Oha.
Adam arıyor. Kadın arıyor.
Ne oluyor?
Kadın delirdi. Onun kapıyı yedi arkadaşlar.
Evet,
Kadın mal. Mal ya.
Geliyor.
Üst katta mı?
Yok, o üst katta, biz aşağıdayız. O zamana kadar biz görevimizi yapalım.
Benzin dökeceğiz değil mi? Benzin mi dökeceğiz? Ha, patlayacak değil mi?
Bir de Bodrum katında bir tane. Şunu söyleyeyim.
Bu eğil eğil. Bu böyle koy.
Şurada bir tane enerji çıkıyor. Aha, ne yaptın?
Aldım ben.
Çünkü ya benim videom değil.
Sen benim videomda yapmıyor muydun?
Küfür ediyorum ben. Hatta. Bir şey görüyor musunuz?
Bu arada arkadaşlar Hamza'nın kanalına abone olabilirsiniz. İsterseniz.
Evet. Arkadaşlar çok beklesin.
İstemezseniz dislike atabilirsiniz.
Heh. Yok arkadaşlar atmayın.
Şaka şaka atmayın onu dislike.
Arka Hamza bir de video çekiyorum zaman Necati Bodur adlı bir kanala gidiyor. Hamza o kanalı kanalın adını şey yapacak. Ee, Hamza Bodur yapacak. Bu çektiği kanalı silecek. Öyle dedim. Öyle yaparsa diğer kanalda gözükür ve daha da ünlü olur. O videoda ama fazla şey oldu.
Arkadaşlar bu arada Hamza video açıyor ama video e, video çıkmıyor nedense.
Evet, Necati Bodur'a çıkıyor.
Evet. Biz baktık Necati Batur'a çıkıyormuş. O yüzden de Necati Batur yazın, orada çıkıyor zaten, görürsünüz.
Evet.
Arkadaşlar siz Necati'yi biliyor musunuz? Hani e, Clash Arcade'de.
Evet. Hamza'nın babasının adı. Hamza'nın baba, Hamza babasının telefonundan çıkıyor. Ee, videoda diyor, yazıyor ki otuz bir Ağustos otuz bir e, Ağustos iki bin yirmi böyle bir şey yazıyor. Haydi haydi haydi. Zello Zello. Ha Zello bir şeydeydi.
Arkadaşlar yoruma e, şey, sizin de bilgisayarınız varsa e, e, ikili çatışma yazın. E, si, e, en üsttekinin en üstteki e, ne tıklayın, o zaten çıkıyor. Siz de oynayın. İki, iki kişilik de oluyor, bir kişilik de. Değil mi Yusuf?
Evet.
Çok güzel bir oyun.
Şurada fener var.
Bir tane taramalı bir tane adam var. Onu kimse öldürmez. Tek pro Yusuf öldürebilir. Kazandığınızda da e, yıldız çıkıyor.
Aşağı indi, aşağı indi.
Kazandığınız belli oluyor.
O ne? Oyun ne? Sen söyle. Sen programını izle. Ee, ben bir benim bir işim var. Senin şeyinle ilgili. Buradaydı.
Şimdi,
Arkadaşlar ee, ben konuşuyorum çünkü Yusuf oyun oynuyor. Biz öyle tercih ediyoruz. Değil mi Yusuf?
şimdi böyle de e, köpüklü yaptık. Şimdi sen git. Sen git şimdi bir sen bari bir git daha e, banyonu yap. Uf, son anda tuttum. Şöyle bir keyif yapalım.
Screecher e, biraz deli, kafası yok.
Yapamıyoruz.
Bazen de saç.
Arkadaşlar
Biz bazenleri bir yere gittiğimizde o başka bir yerlere gidiyorlar.
video. Arkadaşlar biz e, ben iki bölüm daha oynayacağım. Ondan sonra video bitecek. Biraz sen oynayacak mı? Dur, bu bölüm bitsin. Arkadaşlar bak şöyle bu anladınız mı? Oha, üstüyle giriyor.
Ay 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 ay. Jelibon yakalandım. Ay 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 ay. Diyordu.
Bu bölüme de böyle herhalde. Tamam.
Sıra ben ben oynuyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yemin billah bir kay oynuyor. Arkadaşlar bu benim elimin kırtlanması. Bu da benim sırtımın kırtlanması. Yemin billah sırtım kırtlandı.
Benim de kafamın e, ses yapması.
Arkadaşlar çok kırtlattık. Ver ben oynayayım.
Ben oynuyorum.
Tamam sen oyna. Tamam bir kay. Ne yapacaksın? Dur bir bakalım. Sauna mı cidden?
Ben burayı biliyorum.
Bu ne? Hangi bölüm? Hı?
Ne bileyim. Ne yapacağız?
Ver bir bakayım ben. Bu bölüm biraz... Ay.
Ne yapacağız?
Sauna ile ilgili.
Ha?
Sauna. Dur ben ben bir alayım. Bir şey var mı? Yok. Daha fazla para var.
Ne yapacağız?
Bak. Çok kolay ya. Bu bölüm easy. Ama orada takılı kalmayacak.
Ben bu bölümü bilmiyorum.
Biliyorum ben. Çok easy ya.
Ben bilmiyorum.
Yemin bile easy.
Ne yapacağız?
Oğlum, saunaya geçiyor. Otursun. Otursun.
Arkadaşlar paramız çok olduğu için para harcıyoruz. Değil mi Yusuf?
Ama oyunda. Artık çıkamazsın.
Kilitledin. Kilitledin.
Hı.
Aa, ben de şimdi hatırladım bunu. Ah, oh, oh, oh. Kapı açık kalırsaydı ka- kaçacaktı.
Evet. Ben bu bölümü biliyorum.
Bayıldı.
Hayır. Böyle yaptı. Son bir bölüm arkadaşlar.
Bunu da ben oynuyorum.
Tamam oyna. Kazandık arkadaşlar, çok fazla. Arkadaşlar para bugün e, evet.
Acayip para harcadık.
Ama oyundan harcadık.
Harcamayla yüz lira. Arkadaşlar hani oyuna, oyuna girdiğimizde hani bu, bu gidiyor ya, o çok kötü olmuş değil mi?
Evet. Olsun olsun. Arkadaşlar bir o. Arkadaşlar birkaç arkadaşlar bu bölümü ben oynayayım. Dur ben mi oynayayım?
Arkadaşlar video durup geliyoruz.
Yok durdum ben. Son bölüm. Bu e, ilk sezonun son bölümü. Yok değilmiş. Ben bu bölümü çok iyi biliyorum.
Ben hiç bilmiyorum.
Efsane çok iyi.
Ben hiç bilmiyorum. Ben sonuna kadar gelmedim.
Söyle.
He, anladım.
Oha. Oha arılar beni öldürdü.
Eldiven takman lazım canım.
Evet eldiven var mı? Arkadaşlar ilk baştan öldük mü gibi? Kargo geldi mi ya? Ne zaman kargo gelecek? Hemen geliyor. Yoksa bak e, e, çok meraklandım. Geldi kargo.
Arı mı içinde var?
Yok. Yine arı koyacağız. Arı satın alabilirdik ama yok.
Satın almıştık.
Hı. Şöyle eldiven olur. Eldiveni taktık mı? Biz bunu. Sen santa.
Almadın mı? Bunu zaten almıştık.
Hı. Hı. Tamam.
Nerede?
Burada. İyi değil ya.
Ben bilmiyorum.
Hı hı. Bir de makasa ihtiyacımız var. Makas var mı dükkanda? İnşallah var. O varmış. Yok etmiyor ama kendimiz bulmalı. Olmuyor. Kaç kere eldiven satın aldı.
Neyse.
Paramız çoktu ama maalesef harcadık.
Tüm hepsini. Arkadaşlar biz şimdi geliyoruz. Biri aradı. Geliyoruz.
Arkadaşlar bu bölüm bittiğinde videonun sonu video bitmeli.
Arkadaşlar geldik. Hızlı olun. Sonuna geldik. Aa buradaymış.
Çünkü e,
Şanslıyız.
evet hemen bitmeli. Çabuk çabuk.
Ya sabır. Çabuk yakalanmayalım.
Git ya sen de.
Eyvah! Ay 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 ay.
Yanma. Yanarsak bu bölümün sonuna geleceğiz. Yani videonun sonuna. Kargo, kargo nerede? Bak nerede? Kaç kaç kaç. İnşallah görmemişiz yaptığımızı değil mi?
Oh. Sus da neyse.
Çabuk bit, çabuk git yanına. Git sen.
Tamam bitti bitti. Şimdi o gidecek.
Eğil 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 eğil.
Göremiyoruz zaten buradan. Tamam iyi.
Eğil.
Oha yeryüzüne girdik.
Ya.
Yeryüzü.
Nereye gittiğini nereye gittiğini görebiliriz.
Oha!
Eğil eğil. Ya öyle yapar.
Ya boş ver ya. Tamam. Ona ihtiyacımız olduğunu ihtiyacımızda şey azalınca içeceğiz.
Yo yo eğil diyor. Hop. Nerede? Bak bir.
Göremiyoruz. Ev falan yok. Arkaya giyelim artık. Özür dilerim.
Ben öf pis koktu.
Tamam bitiyor. Birkay gidiyor.
Kargonun içinde.
Birkay sen gidiyorsun diye ben gelmiyorum.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik değil mi?
Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bir de bir de çalış saatini tıklayın.
Benim kanalıma da.
Bir de Birkay'ın kanalına arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.